Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sülük terapisini anlatacağım. Bunlar da gördüğün, görmüş olduğunuz sülükler. Sülükler nehir, göl ve ırmaklarda yaşayan canlılardır. Allah sülükleri insan ve hayvanların toplar damarlarını temizlemekle görevlendirmiştir. Sülük içeriğinde yüzden fazla enzim bulundurur ve aslında e, bu enzimleri hani kan emerken değil de kan emerken, hani kana, kirli kanı emmek sadece değil. Bu kanı emerken aynı zamanda salyasından bir enzimler verir. Bu enzimler çok faydalıdır. Yani sülüğün salyası yararlı enzimler içerdiği için çok kıymetlidir. Ee, sülüğün gördüğünüz gibi böyle çıkmaya çalışıyorlar. Ben bu sülükleri uyguladım kendime. Ee, diş eti bölgeme uygulamıştım. Her bölgeye uygulanabiliyor. Baş kısmı ince olan kısmı, uç kısmı kalın olan kısmı. Yani eğer siz kendinize sülük yapmaya karar verirseniz şöyle bakın, mesela şöyle ince kısmı, yani baş kısmı ince. Öne doğru hareket ediyor ya, orası baş kısmı. Önce o, o kısım yapış, yapışıyor genelde. Bu şekilde kendinize yapabilirsiniz. Ben babaannemi senelerdir geçmeyen ayak egzamasına beş tane sülük katmıştım. Sülük kırk beş dakika durduktan sonra ayağı bıraktı ve on on iki saatte kanama oldu. Bu kadar kanama gayet normal. on saat, on iki saat, sekiz saat kanama değişiyor yani bu şey. Siz bu kanama olurken arada bir peçeteyle silebilirsiniz. Hani yanınıza bir tuvalet kağıdı rulosu alıp yanına bir çöp poşeti alıp hani kanadıkça temizleyip onu atabilirsiniz. Ben bu işlemden, babaanneme yaptığım bu işlemden yaklaşık yirmi gün, bir ay sonra babaannemin ayağındaki egzamalar tamamen geçti. Bir senede bu hani halini muhafaza etti. Ancak bir sene sonra tekrardan kortizon ilaç, ilaçlar kullanmaya başlayınca egzamalar tekrar başladı. Bizler de bundan ders almalıyız. Yani bizler de sülük yaptıktan sonra iyileştiğimiz için hemen böyle aa tamam iyileştik demeyeceğiz. Vücudumuzu katkılı yiyeceklerden, sentetik haplardan ve ilaçlardan uzak tutarak korumamız lazım. Sülüklerden korkmak için de herhangi bir sebep yoktur. Sülükler kana emdikten üç altı ay içinde e, mikroplarıyla tamamen hazmederler. E, enfeksiyon riski yok denecek kadar azdır. Yani korkmayın mikrop kaparız diye. E, ben Sorucu kanalından öğrendiğim bir bilgi var. Sorucu kanalında Mahmut abi şöyle demişti. Kullandığınız sülüğü bir kavanoza katıp iki günde bir suyunu değiştirerek üç altı ay sonra tekrar kullanabilirsiniz. Hani bu şekilde zaten ilk yaptığınızda sülük sizi hani tanıyor. Hani ne hangi e, enziminiz eksik, kan değeriniz mi eksik, hani e, enfeksiyon mu var vücudunuzda, ona göre mesela anti, anti iltihapı için bir şey üretecek. E, bunun için vücudunuz tanımış oluyor ve ikinci defa kullandığınızda daha böyle e, fayda görüyorsunuz. Ben bunu da uyguladım ve gerçekten fayda gördüm. Ve ben işte kullandığım sülüğü kavanoza katıp iki günde bir suyunu değiştirerek e, bu şekilde muhafaza ettim. E, e, kapağı, kapağını e, birkaç tane delmelisiniz sülük hava alması için. Benim mesela aldığım bir şişe var. Bu pet şişe. Hani cam şişeye koyarsanız daha iyi olur. Şöyle mesela üstünde delikler var. Böyle şişenin içinde satılıyordu ben aldığımda. Üstünde delikler var sülüklerin hava alması için. Yarıya kadar suyla doldurup e, yarıya kadar da havayla boşluk bırakabilirsiniz.
Ben bu yöntemi e, cam kavanoza uygulamıştım. Cam kavanozda işte üç buçuk dört buçuk ay kadar falan beklettim. Ondan sonra tekrar uyguladım. E, bu Mahmut abiden öğrendiğim, Sorucu kanalından öğrendiğim bir bilgiydi ve memnun kaldım. Hem maliyeti azalıyor bize hem de daha fazla fayda görebiliyoruz bu sayede. Ve e, eğer e, sizler de sülük uygulamaya karar verirseniz sülükten yedi gün önce kan sulandırıcı ilaçları, iki üç gün önce de kiraz, vişne, limon gibi kan cıvıtıcı yiyecekleri bırakmalısınız mutlaka. Çünkü sülük zaten başlı başına bir damar açıcı. Sülükten sonra bayağı kanamanız oluyor. Eğer bunları da bırakmazsanız çok fazla kanamanız olabilir. Kesinlikle ka- kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız bırakmanız lazım yani. Ee, sülük bu arada e, yapmaya karar verdiniz. Sülüğü yapacağınız gün aç karnı olmalısınız, abdestli olmalısınız. Ee, ve e, sülükten sonra o kanama olacağını ve bunun normal olacağını bilmelisiniz. on iki on üç saate kadar kanama normal kabul ediliyor. Kanama için yanınıza e, pratiklik olsun diye mesela bir rulo bir rulo hani tuvalet kağıdı alıp yanınıza da bir hani şok poşeti ya da küçük market poşetlerinden alıp mesela kanlı peçetelerinizi oraya atabilirsiniz. Peki ya sülük kimlere yapılmaz? Sülük kimlere yapılmaz derseniz, sülük adet gören kadına, organ nakli yapanlara, diyaliz hastalarına ve hemofili hastalarına kesinlikle uygulanamaz. Yani eğer siz bunlardan birini yaptıysanız uygulanamaz. Bakın sülükler çıkmaya çalışıyor. Şöyle indiriyoruz sülükleri. Hani sülüklerimiz maşallah canlı, hala yapıldığı halde hiç yapılmamış gibi. Sülük hemen hemen her bölgeye uygula, uygulanabilir. Sülükler hemen hemen her bölgeye uygulanabilir. Geçmeyen yara, egzama, uyuz, sedef, vitiligo, mantar, yılancık gibi her türlü cilt hastalığında ameliyat sonrası yara izi, çürük, morluk ve çillerde sülük uygulanabilir. Damar tıkanıklığı, damar tıkanıklığı ve dolaşım bozukluğundan kaynaklanan varis ve basur gibi hastalıklarda tiroid, e, hipofiz, yumurtalık, erbezi, prostat, rahim, kalp, karaciğer, dalak, akciğer, göz hastalıkları, kulak hastalıkları, M S, alzheimer, parkinson, fıtık, ateşli şişlikler, çıban, kangren gibi hastalıkların tedavisinde de kullanılabilir. Sülük bölgeye göre boy boy kullanılıyor. Mesela yüzünüze baby boy sülük, yani en küçük boy sülük kullanırken hani ayağınıza orta boy ya da büyük boy sülük kullanabilirsiniz. Bunların da iyi bilmek lazım. Sülük, hani küçük boy sülüğün kanaması daha çabuk dururken mesela orta boy ya da büyük boyunki daha farklı, daha geç durabiliyor. Ben babaannemin ayağına yaptığım sülükler orta boyla büyük boy arasıydı. Çok fayda görmüştü. Kendime de aynı şekilde diş etlerine en başta küçük boy sülük uyguladım. Daha sonra orta boy sülük uyguladım. Daha önceleri ayağıma bir kere sülük uygulamıştım. Sihir vardı ayağımda, onun için.
Bu şekilde daha önce ben birkaç kere kendime sülük uyguladım. Kulaklarımın arkasına uyguladım. Boynuma uyguladım. Boyunda mesela tiroid bezi için boyuna uygulamak çok faydalı diyorlar. Başıma uygulamıştım saç dökülmesi için. Yani sülükler çok faydalıdır. Hemen hemen her bölgeye uygulanabilir ve gerçekten çok şifalıdır. Ben daha önce de bir hasta yakın hasta yakını söylemişti ve ben de bunu hastaneye ziyaretçi olarak gittiğimde görmüştüm. Hasta Hastada sanırım diyabet vardı ve ayağı diyabetik ayak olmuştu. Böyle yani kırmızı böyle yaralı böyle büyük bir şey olmuştu. Yani böyle şişlik ve kırmızılık vardı. Ve o hastanede yattığı halde yardımcı tedavi olarak böyle üstünde bir şey görmüştüm. İlk olarak o zaman gördüm sülükleri. Sülük koymuştu. Ve bu şekilde daha çabuk iyileştiğini söylemişti diyabetik ayakta da. Hani bu şekilde sizler de deneyerek sülüğü hani fayda fayda bulabilirsiniz. Hani bir, bir deneyin. Hani ne olacak ki, en kötü ne kaybedebilirsiniz. Hani sizlerin şifa bulmasını ben de çok isterim. Sizler de inşallah eğer hastalıklarınız varsa bu hastalıklardan şifa bulabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Sülüklerimi tekrar çekiyorum. Bakın baş kısmı, küçük olan kısmı baş kısmı. İnce olan bir kısmı var ya, baş kısmı. Sülük yapacaksanız ince olan kısmı önce yapışıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun.